Sayın Cumhurbaşkanı, efendim dün Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı vardı Mustafa Balbay'la ilgili olarak. Siz kararı nasıl değerlendiriyorsunuz, olumlu buluyor musunuz?
Bu kararı çok önemli görüyorum. Çok önemli bir karar. Ayrıca dünkü karar tabii e, siyasi, dünya görüşü, ideolojik bir sürü subjektif kanaatların çok karıştığı bir dosyadır bu. Herkesin farklı farklı baktığı bir dosyadır. Toplumun farklı farklı bakış açılarının olduğu bir karardır. E, bir olaydır, bir dosyadır. Böyle bir dosyada Anayasa Mahkemesi'nin oy birliğiyle, bütün üyelerinin oy birliğiyle karar vermesi, bunu çok daha önemli görüyorum. Bunu Türkiye'de hukukun üstünlüğünün geçerliliği açısından, evrensel hukuk standartlarının Türkiye'de geçerliliği açısından bunu çok önemli görüyorum ve bunu bir güvence olarak da görüyorum açıkçası. Toplumda farklı görüşler olabilir, farklı siyasi bakışlar olabilir, ideolojik bakışlar olabilir. Hatta zaman zaman işte belli bir konu etrafında bölünmeler olabilir. Ama iş mahkemenin önüne geldiğinde, hakimlerin önüne geldiğinde eğer hakimler oy birliğiyle böyle bir karar verdilerse bunu çok daha anlamlı buluyorum. Ee, ümit ederim ki e, bu da iyi anlaşılır. Ayrıca e, bu kararla e, Türkiye'de hukukun üstünlüğü, evrensel hukukun geçerliliği bir kez daha Anayasa Mahkemesi tarafından gösterilmiş oldu. Bunun e, Türkiye dışında da e, çok dikkatli bir şekilde e, izleneceği kanaatindeyim. E, ayrıca e, benim e, milletvekilleri tutukluluğuyla ilgili, genel tutukluluk sürelerinin uzunluğuyla ilgili daha önceki açıklamaları da biliyorsunuz. Dolayısıyla bu bakımdan da ayrıca memnun oldum.
Sayın Cumhurbaşkanı, efendim Türkiye'nin gündeminde başka bir e, konu da var. Biliyorsunuz bir haftadır Taraf Gazetesi özellikle cemaati bitirme planı diye lanse edilen M G K kararı ve arkasından da fişleme belgelerini yayınladı. Bu konuyla ilgili siz hiç konuşmadınız efendim. Görüş, değerlendirmeniz olacak mı acaba?
E, bu konularla ilgili bir Cumhurbaşkanı olarak doğrusu bir şey söylemek istemiyorum. Bunlar açık toplum Türkiye. Herkes düşüncesini yazıyor, gördüğünü yazıyor, yorumunu yazıyor. E, bunları hep işte e, bütün toplum herkes takip ediyor.